Bu buraya mı?
Hayır değil.
Peki buraya o zaman.
Çıkıntıları bile aynı değil Pan.
Of, ne bileyim ben.
Hmm, çok zormuş.
Pisi olsaydı mutlaka bir çözüm yolu bulurdu.
Hmm, keşke beni çağırsaydı. Hemen gelirdim.
Pisicim, Pan'ın seni çağırması gerekmez ki.
He?
O senin dostun. İstediğin zaman o çağırmasa bile yanına gidebilirsin.
Gerçekten mi? Peki sence beni görünce sevinir mi şimdi?
Kesinlikle çok sevinecek bence.
<laughs> Canım dostum buradayım.
Pisi.
Geldim işte.
Canım dostum benim.
Sizi izliyordum ve beni çağırmadığınız için üzülmüştüm.
Biz yeni yapbozu görünce çok heyecanlandık. Çağırmayı unuttuk seni pisi.
İyi ki geldin Pisi. Bak çözemedik biz bir türlü.
Biliyorum. Hadi beraber bakalım.
<laughs>
Bakın hele şunlara guak. Bensiz bensiz yapboz yapıyorlar. Hmm. Şimdi gösteririm ben size. Guak.
Olmadı.
Heh, buraya oldu.
Harika. Yapboz bitmek üzere.
Bu da Arp'ın.
Harika. Bir tane parça kaldı.
Bin parçayı ver.
<laughs> Bende parça yok Pan.
Nereye gider?
Son parçamız yok mu?
Hı?
He? Hmm.
Hmm.
Kara karga.
Seni gidi yaramaz.
Kara karganın ağzında son parça.
Her işin altından sen çıkmasan şaşarım. Çabuk ver parçamızı kara karga.
Hadi becerebilirseniz yakalayın da alın yapbozunuzun parçasını.
He?
Guak guak.
Yakalayın kara kargayı.
Hı? Bin sana doğru geliyor, yakala.
Ah, tutamadım abi.
Koşun, yakalayacağız onu.
Hadi bakın alçaktan uçuyor.